Neden sen başlamıyorsun Kimberly? Vay canına, bu bir ruj. Bir dakika, bu gerçek bir ruj değil. Onu yemelisin. Aa, şimdi anladım. Haklıymışsın. Üstelik tadı da harika. Şekerle başlamak çok güzel oldu. Bakalım bende ne varmış. Aa, ne güzel çilekler. Bu sizin için. Aa, tamam. Vay canına, sanırım ücretsiz masaj kazandım. O halde hiç vakit kaybetmeyelim. Ah, nefis bir çilek ve bir de masaj, öyle mi? Bu şimdiye kadarki en iyi meydan okuma olabilir. Vay canına, bu gerçekten harika. Hala biraz çileğim kaldı. Biraz maceraya ne dersin? Bu maske makinesi çok güzel. Sadece biraz su ekleyelim. Şimdi ise çilekleri kesmeliyim. Aa, harika. Pekala, çilekleri ekleme zamanı geldi. Şimdi başlat tuşuna basıp bekleyeceğim. Bak işte oluyor. Ah, sanırım hazır. Bence çok güzel olacak. Daha önce hiç çilekli yüz maskesi yapmamıştım. Ah, çok rahatlatıcı. Maskeleri çıkarma vakti geldi. Kendimi yenilenmiş ve gençleşmiş hissediyorum. Aa, Kimberly yüzün! Aa, bakalım sırada ne varmış? Kırmızı erişte mi? Bu harika. Biraz tuhaf görünüyorlar ama umarım tatları güzeldir. Sanırım birazdan öğreneceğim. Hmm, gerçekten güzelmiş. Seninkinde ne var? Ha, vay canına, bak bana ne çıktı. Çok parlak ve çok güzel. Bir tanesini alacağım. Hey, şuna bak, bunlar jöleden yapılmış. Bekle, sakın yeme. Yavaşça geri koy. Aklıma harika bir fikir geldi ama eriştelerime ihtiyacım var. Bunu buraya, bunu da buraya bağlarsam. Evet, işe yaradı. Olduğun yerde kal. Bekle. Şimdi sandalyeni döndüreceğim. Hey, beni bağlıyor musun? Beni bağlıyorsun gibi görünüyor. Bu erişteler çok işe yarıyor. Bu gelmiş geçmiş en uzun erişte olmalı. Uh, biraz başım dönüyor. Ah, o zaman bay bay. Ah, oh, ne güzel bir sokakmış. Harika, o uzaklarda dönüp dururken ben de bunu yiyebilirim.
Ah, bir İtalyan restoranı ve burada bir spagetti var. Biraz yesem mi? Ha, yok yemeyeyim. Nereye gitti o? Neden dönmüyor? İşte artık yeniden dönüyor. Oo, Fransız yemeği. Burnuma kruvasan kokusu geliyor. Çok nefis kokuyorlar ama hayır. Bunları da yemeyeceğim. Of Kimberly, lütfen dönmeye devam eder misin? Vay canına, işte bir restoranda. Üstelik burada sandalye de var. Bu iyi oldu çünkü çok yorulmuştum. Hey, jelibon halkam burada. Ya, gel bakalım buraya. Hey, jelibon halkam. Al bakalım. Oo. Hadi aynı anda açalım. Vay canına, bana kocaman bir yumurta geldi. Yok artık, çok büyük. Benimkinde küçük kutular var. Küçük şeyler çok sevimli. Hmm, bu çok lezzetli. Küçük mesajı unutmasam iyi olur. Oo, bu çok sevimli. Çok romantik. Seninle gün batımını izlemek için ne güzel bir yer. Pekala, sürpriz yumurtamda ne olduğunu öğrenmenin zamanı geldi. Ay yok artık, bunu beklemiyordum. Çok mavi ve çok güzel kokuyor. Yeme zamanı. Iı, bu çikolata değilmiş. Ah, neler oluyor? Sürpriz yumurtam çok kötü çıktı. Köpükten yapıldığına inanamıyorum. Vurma artık, açma zamanı geldi. Büyülü bir jöle pasta. Bak nasıl sallanıyor. Ay canına, hem de kocaman. Nasıl oldu da bana muz geldi? Ha? Kabuğu biraz garip. Yok artık, içi muzlu jelibon dolu. Bir sürü lezzetli jelibon. Yemek için sabırsızlanıyorum. Çok parlaklar. Umarım tatları güzeldir.
Yaşasın, tatları güzelmiş. Oo, boing boing jöleli düğün pastası gibi. Ah, bir gün ben de güzel bir gelin olacağım. Ah, bu gelinlik harika. Ve jöleli düğün pastam da burada. Sonuçta bugün düğün günüm, o yüzden yesem iyi olur. Aa, ne? Hayır, neden bir maymunla evleniyorum ki? Ah, amanın, hayalim birden kontrolden çıktı. Ama neyse ki hepsi hayalmiş. Ah, maymun muz yiyor. Pekala, önce ben açıyorum. Aa, vay canına, ne de mükemmel mor bir elma. Bu renkte elma olduğunu bilmiyordum. Tadının nasıl olduğunu görme zamanı geldi. Ah vay canına, oo, çok sulu ve kıtır kıtır. Pekala, hangimizin onu uyandırabileceğini görme zamanı geldi. Vay canına, çok güzel, aynı bahar çiçekleri gibi. İnanamıyorum, işte öpücük geliyor. Hayır, bu öpücüğe uyanmayacağım. Ha, pekala, çekil de biz deneyelim. Merhaba uyuyan güzel. Seni uyandıracak öpücüğüme hazır ol. Aa, iyi misin? Hey, uyan. Peki, neyse. Bakalım bende ne varmış. Bir dakika, ne? Ona güzel bir elma geliyor, bana çubukta göz küresi mi geliyor? Hey Wendy, sana ihtiyacım var. Ah, böyle yapması olmaz. Ah, bana göz kırptı. Ah, ne yapmam gerektiğini buldum. Sana kirpik takalım bakalım. İşte şimdi çok güzel oldun. Ha, bu aklıma güzel bir fikir getirdi. Hadi bakalım. Bir sonraki prens öpücüğüm geliyor. Hey. Uyan artık. Bir dakika. Ne? <laughs> İyi iş çıkardın göz küresi. Bakalım tadı nasılmış? Aa, üzüm gibi. Hmm. Hey, bu sefer önce ben açacağım. Ha? Aa, göz küreli cupcake. Neden bana sürekli göz küreli şeyler geliyor? Of, bu hiç hoşuma gitmedi.
Ah, pekala, sanırım bunlar şeker. Ah, çok güzel kokuyor. Şu an çok heyecanlandım. Pekala, her neyse. Ben bana ne geldiğine bakacağım. <laughs> Vay canına, bana yumruk atan lollipop geldi. Hey, bir dakika, sanırım bozuk. Ay! <laughs> Kendi şekeriyle kendine vurdu. Hey, şeker gözden korkan kız. Şeker göz demişken... Aha, fırsat bu fırsat. Cupcake yumruğu. Ah, bu çok lezzetli. Ay, şaka mı bu? Of, fazla neşeli. Hey, doğru. Bu aslında şeker. Hmm, çok lezzetli. Oh, bu çok güzeldi.
Brian, sorun ne arkadaşım? Biri kalbini mi kırdı? Bu da ne? Kırmızı soğan mı? Kandırdım. Çok kötü kokuyorlar. Hepsini yemem mi gerekiyor? Kokusunu neredeyse buradan duyuyoruz. Bayağı sulular ha? Ağzın fena kokacak. Püf. Öyle mi? Hadi işleri bir üst vitese çıkaralım. Ciddi misin? Fena değiller. Ama onlar soğan. Bunu nasıl yapıyorsun? Hepsi bitti. Ama şimdi bana kocaman bir öpücük vereceksin. Öpeceğim. Gözlerim şimdiden yaşardı. Evet, ben de öyle düşünmüştüm. Sakız mı? Aslında biraz alabilirim. İşe yarıyor mu? Taze çilek kokusu mu alıyorum? Hem de nasıl? Öyle kırmızı ve sulu ki. Ama bir şeyler eklemek de fena olmaz. Bu şaka için çileğin dibini kes. Sonra acı biberin de ucunu kes. Çok fazla kesme. Şimdi çileği çikolataya batır. Sonra da biberin ucunu içine sok. Mükemmel. Bir kez daha çikolataya batır. Şimdi tabağa yerleştir. Merak etme, seveceksin. Hey, bunun neresi kötü? Kim çikolatalı çilek sevmez ki? Bu da fazladan çikolatalı. Bilemezsin. Hmm. Hmm.
Bir dakika. Ağzımın içi alev aldı. Cidden bunların nesi var? Soğuk havaya ihtiyacım var. Yanıyor. Gözlerimden bile ter boşandı. Hepsi küçük bir çilek yüzünden mi? Öldün sen Brian. Bunu sana ödeteceğim.